Neşe, bir galuşunu takabilir misin? Abi, hemen takayım. Ürünleri ne ise hep burada hemen bize kullanacak.
Ayakkabı güveç.
Markete girdiğimiz zaman da bilmediğimiz ürünler varsa
Makarna salatasıdır.
Hoş geldin.
Bir lahmacun yapıyorsun. Bir lahmacun güzel. Tabii döner servisi var.
Tamam.
Abi ben de olsa. Bir porsiyon var.
Adam 15 milyar kiraya versin, mesela için veriyor.
Ya o da fark ediyor mu?
Verdiğim param vardır. Sen biz şey, lokanta sen de
Bir tane servis abi.
Öğrencisi misin? Pilavlı olsun da dönerini al bakalım. Yapıyor bu sporu ha. Murat Karatapan, 30 yıldır lokanta sektöründeyim. Lokantaya ilk önce Palu'da merkezde başladım. 12-13 yıl Palu'da bu mesleği yaptıktan sonra yaklaşık 16 ile 17 yıldır Elazığ merkezdeyim. Şu bulunduğum mekanda 10 yıldır buradayım. Ve bu 10 yıl boyunca burada genelde günümüzün enflasyonların çok yüksek oluşuyla birlikte mümkün olduğu kadar fiyatlarımızı makul şekilde tutmaya gayret ettik. Bu senede 2024 Ramazan ayından biz çıktıktan sonra bir fiyat uygulaması yaptık O fiyat uygulamasıyla günümüz şu güne kadar aynı fiyatlarla devam ediyoruz. Gördüğünüz bu yazıyı da görüyorsunuz ki ben yılbaşıya rağmen, asgari ücrete yapılan zama rağmen halen bir zam uygulamadım. Fiyatlarım geçen senenin fiyatlarıyla birlikte devam etmeye çalışıyoruz. Bu böyle devam edecek belirli bir süre. Belki bayramdan sonraya kadar inşallah bu fiyatlarla devam edeceğiz. Ben kendi lokantamda boykot ürünlerini satmıyorum. 7 Ekim'den beri ve bunu belirtmişim. Mümkün olduğu kadar kullanmamaya da gayret ediyorum. Lokantaya gelen öğrencileri mutlaka bazı indirimlerden yararlandırıyoruz. Ya suyunu almayacağız, ya ayranını almıyoruz, ya fiyatta biraz kolaylık sağlıyoruz. Mutlaka öğrencilere özel indirim yapıyoruz.
Bir buçuk döner servis.